Para parayı çeker ya da köpek köpeği çeker. Kastedilen şey belki de evrenin bir ruhu olduğu, yani karma mı diyorlar, ne diyorlar, o evrensel ruhun insanın doğru enerjiyi tuttuğu takdirde o evrensel ruhla temasa geçtiği ve onu etkilediği, dolayısıyla da istediklerini veya istemediklerini bu arada harekete geçirebildiği varsayılır. Evrenin enerjiden oluştuğu malum da evrensel bir ruh olduğuna ben şahsen inanmıyorum. Paranın parayı çekmesi basitçe de basit bir mantıkla da anlatılabilir gayet. Oz Büyücüsü filminde Dorothy köpeği Toto ve valiziyle birlikte evden ayrılır. Kahramanlarımızın Profesör Marvel'ı gördüğü sırada profesör ateşin üzerinde sosis pişirmektedir. Tabi Dorothy ile Profesör Marvel bunlar konuşurken Toto da profesörün sosisine ilişir. Tabi Dorothy bunu kısa sürede fark edip Toto'ya kızar. Yani önce izin istememiz gerektiğini söyler. Profesör orada gülerek der ki ya önemli değil işte, köpek köpeği çeker veya işte İngilizcesi köpek köpeğe gider gibi çevirebiliriz. Şimdi ben bu filmi son on yıldır yılda en az iki defa izlemişimdir. Ve her izlediğimde ve her seferinde köpek köpeği çeker cümlesi izleyicilerin bir kısmını güldürmüştür. Bu cümleye tepki gösteren izleyicilerin acaba o cümledeki espriyi anladıkları için mi güldüklerini veya cümle onlara sevimli geldiği için mi güldüklerini hiçbir zaman anlamadım. Daha doğrusu bunu onlara da sormadım. Yani belki de benim düşündüklerimden bağımsız olarak orada izleyicilere komik gelen bir durum vardır. Hem sosis vardır, hem ateş vardır, hem de başka bir köpek vardır. Yani para parayı çeker, köpek köpeği çeker. Burada ilahi mistik bir ruh, mistik bir enerji, güç aramaya gerek yok. Zaten her şey mantık sınırları dahilinde, ihtiyaçlar, arayışlar dahilinde tezahür ediyor, cereyan ediyor. Minima Moralia'nın yüz üçüncü alt başlığı şu: Fundalıktan geçen oğlan. Çocuğun korktuğu her şeyin başına geldiğini anlatır. Başta da anlattıklarıma güzel bir örnektir. Bizim korktuğumuz şeyler başımıza geliyor. Evren bizim korkularımıza cevap veriyor. Keşke aynı titizliği neşe, mutluluk ve diğer ihtiyaçlarımıza da böyle cevap verebilseydi. Nedensizce korkulan ve görünüşte birer sabit fikir olan şeyler arsızca gerçekleşme eğilimindedir. En çok kaçındığımız soruyu pek güler yüzlü ve pek haince bir ilgiyle bir astımız ortaya atar. Bin türlü kurnazlıkla sevgilimizden uzak tutmaya çalıştığımız adam beş bin kilometre ötedeyken bile bazı iyi niyetli aracıların yardımıyla onu davet edip en tatsız kişilerle tanıştırmanın yolunu bulur.
Bu korkuların gerçek olmasına kişinin kendisinin ne ölçüde yardım ettiği sorulabilir. Aşırı kaygılı suskunluğumuz mudur? Sinsi dinleyicinin ağzına o soruyu koyan. Mahvımıza yol açan budalaca bir güvenle aracıya aracılık etmemesini söylediğimiz için mi gerçekleşmiştir temas? Psikoloji felaketleri düşleyenin onları arzuladığını bilir. Ama niye o kadar açgözlü bir hevesle gelip onu buluyorlardır? Bu konuya aslında daha önce değinmiştim sanırım. Biz korktuğumuz ya da kaçındığımız şeyleri büyütürsek onlar gündelik hayatlarımızı bile etkileyecek bir noktaya, bir seviyeye gelebilirler demiştim sanırım. Korkular, endişeler, nefretler, biz onları abarttıkça, saplantı haline getirdikçe gündelik hayatta o yönlerimiz daha baskın çıkıyor, daha ağır basıyor, daha göze çarpar oluyor. Evreni değil de çevremizi o yönlerimizle etkileşime koymuş oluyoruz. Hatta bir şeyleri sevmediğimizi bilen arkadaşlarımız bile bize o konuda şakalar yaparlar, bizi kızdırırlar. Gerçekliğin içindeki bir şey paranoid fantazide dokunacağı ve çarpıtacağı bir bam teli bulur. Herkeste örtük biçimde var olan sadizm, herkeste örtük biçimde var olan zaafa şaşmaz biçimde yönelir. Bulaşıcıdır zulmedilme fantazisi. Ortaya çıktığı her yerde izleyiciler de ona öykünmeye zorlanır. Karşıdakinin korktuğu şeyi yaparak fantaziye yardımcı olunduğu durumlarda daha da kolay gerçekleşir bu. Sadistik duygulara sahip insanlar acı çekmekten hoşlananları bulmakta gecikmezler ya da işte mazoşistleri bulmakta gecikmezler. Ha bir de kendi celladına aşık olma sendromu vardır. Bir aptal çok aptal eder. Üzüm üzüme baka baka karar deriz. İnsanlar genelde etkileşimde bulundukları çevreyle paralel bir nitelik taşırlar. Yani birbirine benzeyen insanlar kültürel, sosyal, ekonomik, siyasi, ideolojik, felsefi, mizah anlayışı gibi bakımlardan bize benzeyen ya da bizi anlayan kişilerle genelde takılırız. Bu marazi duygusal mekanizma bugün geçerli olan toplumsal mekanizmayla da uyum içindedir. Umutsuz bir yalıtılmanın içine toplumsallaştırılmış olanlar topluluğu özlemekte ve soğuk kalabalıklar içinde toplaşmaktadırlar. Böylece delilik de bir salgın hastalığa dönüşür. Çılgın mezhepler büyük örgütlerle aynı tempoda çoğalmaya başlar. Toptan yıkımın temposudur bu. Zulmedilme fantazilerinin doğru çıkmasının nedeni kanlı gerçekliğe çok yakın olmalarıdır. Uygarlığın temeli olan şiddet, herkesin herkese zulmetmesi demektir. Gerçekten de uygarlığın temeli şiddettir bir bakıma. Yaşadığım uygarlık beni hapsedebiliyor, hapse atabiliyor, özgürlüğümü elimden alabiliyor.
Onun hoşuna gitmeyen bir şey yaptığım zaman beni kınayabiliyor, beni dışlayabiliyor, benim utanmama, suçluluk duymama neden olabiliyor gibi gibi. Ama tabii ki bu gönüllü bir sözleşme olduğu için bu şiddeti peşinen kabulleniyoruz. Şimdi Adorno'nun karamsar bir filozof olduğunu düşünebiliriz. İkinci Dünya Savaşı, Yahudilerin katledilmesi, Nazi Almanyası gibi sebepler filozofun öyle bir çerçeve, pencere oluşturmasına etkide bulunmuştur. Ama tabii ki dünya Adorno'nun gördüğü kadar karanlık olmayabilir veya bizim umduğumuz kadar parlak olmayabilir. Bu yüzden olabildiğince farklı farklı pencerelerden dünyaya bakıp mesela Sartre'ın penceresinden bakmalıyız, Goethe'nin penceresinden bakmalıyız dünyaya. Mesela Orhan Pamuk'un penceresinden bakmalıyız dünyaya ya da Murathan Mungan'ın penceresinden. Biz en başta bu pencereler arasında kendimize en yakın olan pencereyi bulmaya çalışırız. Fakat zamanla o tutunduğumuz pencerenin yetersizliklerini de görüp kendimiz bir pencere inşa etmeye başlarız. Ne diyelim, hava bugün bozuk gibi. Önemli olan bozuk havaların psikolojimizi bozmaması, duygularımız üzerinde yıkıcı bir etki yaratmaması temennisiyle.